Rusya'nın Ukrayna'ya savaş açmasının ardından Ukrayna ordusunun elindeki Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçlarının etkili olması sonrası Ukrayna'dan Türkiye'den daha fazla SİHA almak istediklerine yönelik açıklama geldi. Ukrayna'nın Birleşik Krallık Büyükelçisi Vadim Pristeyko, Ukrayna'nın daha fazla Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracı almak için Türkiye ile temas halinde olduğunu söyledi. Ukrayna'nın saldırı uçağına sahip olmadığını ancak farklı müttefik ülkelerden keşif uçağı kullandığını ifade eden Büyükelçi, İngiliz Parlamentosu'nun Dışişleri Komitesi'ne yaptığı açıklamada, daha fazlasına ihtiyacımız var ve Türkiye tedarik ediyor. Ancak bunları verimli bir şekilde kullanmaktan hala uzağız. Ukraynalı askerler hala Türkiye'de insansız hava araçları kullanmak için eğitiliyor, dedi. Diğer yandan Ukrayna ordusu Berdyansk Havalimanı'nda toplanan çok büyük bir Rus işgal birliği imha etti. Ukrayna Bölgesel Askeri Yönetim Başkanı Vitali Kim, Mykolaiv bölgesinde Snihuriv ve Baştanski ilçeleri tarafında üç düşman araç konvoyunun tespit edildiğini belirtti. Bunların incelendiğini aktaran Askeri Yönetim Başkanı, bunlar büyük sütunlar, ancak bazıları geride kalıyor, sonra tek başlarına yakılıyorlar dedi. Berdyansk Belediye Meclisi Sekreteri Alexander Svidlo, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Berdyansk Havaalanı'ndaki Rus birliklerinin ekipmanını imha ettiklerini duyurdu. Açıklamada, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, Berdyansk Havaalanı'ndaki işgalcilere ait Tokça taktik balistik füze sistemini vurarak imha etti, denildi. Ukrayna ordusu, Rusya'nın Rostov Oblast'ındaki Taganrog Havaalanı'nda cephane taşıyan askerleri taşımayı planlayan I L yetmiş altı askeri nakliye uçağını Tokça U taktik balistik füzeyle vurarak imha ettiği bildirildi. Rusya Savunma Bakanlığı ise yaptığı açıklamada, Ukrayna ordusunun üç yüz doksan beş tank ve diğer zırhlı araçlarını imha ettiklerini, elli dokuz adet füze fırlatma sistemi, yüz yetmiş dokuz adet topçu sisteminin de yok edildiğini açıkladı. Arel Üniversitesi Uluslararası Bölüm Başkanı Uğur Özgöker ise Kırgızistan'ın Rusya'ya Ukrayna karşı savaşması için asker desteği göndereceğini açıkladı. Bir süre önce Rusya, Kazakistan'dan asker desteği istemiş ancak Kazakistan destek vermeyeceğini açıklamıştı. Kazakistan'ın açıklamasından kısa süre Kırgızistan ise Rusya'ya destek vereceğini açıklamıştı. Diğer yandan Ukrayna halkı Rus ordusu kontrolündeki Kupyansk şehrinde protestolara başladı. Ellerinde Ukrayna bayrağı olan vatandaşlar, Ukrayna marşları eşliğinde Rus askerlerinin ülkelerinden çıkmasını istiyor. Vatandaşlar, belediye binası önündeki diğere Ukrayna bayrağını çekti. Öte yandan Rus tanklarının Herson'a doğru ilerlediği, Dnieper Nehri üzerindeki geçiş noktalarını korumaya çalıştığı kaydedildi. İngiltere Başbakanı Johnson ise Zelenski'nin Ukrayna hava sahasının uçuşa yasak bölge ilan edilmesi çağrısına cevap vererek, Ukrayna üzerinde uçuşa yasak bölge ilan edemeyiz. Bunu yaparsak Rusya ile direkt çatışmaya girmemize sebep olur dedi.
Diğer yandan Ukrayna İçişleri Bakanlığı, bir Mart'tan itibaren Rus ordusunun cesetleri ve yaralıları Rusya'ya ulaşmaya başladı dedi.